Ağustos'ta kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'dan gelecek iyi haberleri bekliyor.
Diyarbakır'da kaybolan Narin Güran'ı arıyoruz. Diyarbakır'da on iki gündür kayıp olan ve hala sırrı kalem basmış olan Narin Güran araştırmalar çerçevesinde ormanlık alanda izleri yoğun bir şekilde görülmüştü ve daha sonrasında Diyarbakır'da özel bir ekip görevlendirilmiş ve Narin Güran'ı arama kurtarma çalışmaları devam etmektedir. Narin Güran en son bu dere yatağında giysileri ve terlikleri bulunmuştu ve daha sonrasında özel bir ekip Ankara'dan görevlendirilmiş ve bu köprü altındaki bu olağanüstü yere gelmişlerdi. Bu Narin Güran olayı hala çözülebilmiş değil. En son amcası tutuklanmış ve sorguya alınmıştı. Ankara'dan özel bir ekip Narin Güran hakkında soruşturma başlatmış ve soruşturma çerçevesinde annesi ve amcası muhtar olan Salim Güran gözaltına alınmıştı.